Hareket etmemen lazım biliyorsun, değil mi? Hoş kime söylüyorum? Senin için pek mümkün görünmüyor, anladım onu ben? Oh. Okumamışsın bizi. oldu mu şimdi? Yakıştı mı sana? abime gideyim her şeyi bir bir anlatayım diyorum. Aç mısın? Açım. Yürü. Bak şimdi tam oldu işte. Ben de diyorum ki ne eksik? Tabi komut almadım. Tam oldu işte. Selamünaleyküm. Aleykümselam hoş geldiniz. İki çeyrek atsana bize. Peki. Acılı soğanlı olsun. Peki. Ekmeğin içinde alır mısınız? Tabii. adam vuruyor akşam balık besliyor. Vicdanını temizliği herhalde. Buyur kızım. Ha yok size demedim. Buyurun. Ay sağ ol. Ferhat al. Ne sen ya? Buyur. Eyvallah. Afiyet olsun. sağlık lokum. Afiyet olsun. Dayısanız abi bana bir çeyrek daha atar mısın? Ekmeğim kalmadı. Çocuğu gönderdim. Beş dakikaya kadar gelir. Yapma ya. Ay. Al. Yok yok hadi açsın sen ye. Al. Vallahi hayır deme. Eyvallah dayı bereket versin. Hadi yürü. Nereye? Niye soruyorsun? Adliyeye gitmemi engellemedin ama... ...dilsizi peşime taktın ha. Aynen öyle. Konuşacak olursa vur dedim. İçeride ne konuştuğunu nereden bileceksin? Ya anlattıysan. Çok yakın bir arkadaşım var Ebru diye. Hatta kankim. Onunla bir şey düşündük işte. Dilsiz seni vuracaktı ben de koşup içeri girecektim. Öyle silahlar falan patladı. Hayırdır diyecektim. Ne? Odana çık. Gerçekten sayacağım gün içinde... ...kaç defa komut alıyorum acaba? 그렇 в 진짜. İyi madem geldin yarına pansuman yapalım. Kalbim. Hafif bir kanamam var ama Allah'tan açılmamış. Kapıdan iyi kapatmış işte. Bir de çenesini kapatsa. Bir şey değil geçmiş olsun. Teşekkür etmedim. Ben de senden teşekkür beklemedim. Bir şey söyleyeceğim. Ben daha ne kadar yerde yatacağım? Senin tercihin. Ben bu yatakta asla yatmam. O da senin tercihin. Sağ ol. Çok teşekkür ederim tercihlerime saygı duyduğun için. İstersen bir de şöyle yapalım. Bunun başına böyle benim ismimi yazalım. Bir tane minder alalım. Şuraya bir kap su, bir kap mama. Hoşuna giden bir şey yaptığım zaman da ödül maması verir. Kafamı pişmişlersin, Olur mu? İlacını alman lazım. Ferhat. Hadi uyan. İlaç alman lazım. Uyumadığını biliyorum. Uyusaydın göz kapakların titremezdi. Hadi. Hadi kalk. Ne ağır uykum varmış senin ya? Senin kadar değil. videolardan anında haberdar olabilirsiniz.